Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Serimiz sıfırdan bir YouTube kanalı kurup onun para kazanma olayı gerçekleşene kadar, yani ilk para kazanılana kadar ne kadar zamanda yapacağız ve ne zaman para kazanacağız? İlk paramız ne kadar olacak? Birçok sorunun cevabını bu seride bulacaksınız. Şimdi öncelikle kanalımızın kategorisini belirlememiz gerekiyor. Ben kategori olarak oyun kategorisini seçtim. Aslında kazançları çok düşük olmasına rağmen izleyici kitlesi çok fazla. Ve benim bilmediğim bir alan. Evet, ben bilmiyorum çünkü oyun oynamıyorum. Daha doğrusu oyunlarla pek aram yok. Daha çok programlarla aram var. Şimdi eğer ben bir şeyi bilmiyorsam ve bu alanda ilerleyebilirsem demek ki herkes bir alanda ilerleyebilir diye düşünerekten bu seriyi yapmaya karar verdim. Şimdi ilk öncelikle biraz pazar araştırması yapmamız gerekiyor. Ne tarz videolar tutuyor, ne kanallar oluyor veya hangi kategoride kapışmamız gerekiyor. Önemli olan bunlar. Sizin hangi kanalı açtığınızı tam olarak bilmiyorum. Ancak eğer makyaj kanalı açıyorsanız artık çok fazla var. Gerçekten çok fazla var ve aralarında başarılı olma imkanınız da çok düşük. Oyun kanallar elbette ki çok fazla. Hele bu pandemi döneminden sonra daha da fazla oldu. Artık oyun pazarı daha zor bir pazar haline geldi. Ama eğer İngilizcemiz varsa dünyaya açılabiliriz. Konuşamadım ya. Dünyaya açılabiliriz. Şimdi benim İngilizcem yok. Ancak Valorant videolarını izlediğim zaman genelde zaten müzikli işler yapıldığını fark ettim. Hem müzikli hem Türkçe işler yapıp neler olduğunu beraber izleyeceğiz. İlk videomuzda YouTube kanalı nasıl açılır bunu öğrenmemiz gerekiyor. Aslında çok basit. Sadece bir Gmail hesabı oluşturmamız yeterli. Hadi beraber bir YouTube hesabı açalım ve ilk ayarlarımızı beraber yapalım. Başlayalım. Bunun için hemen Gmail hesabına geliyoruz ve bir hesap oluştur diyoruz. Kendim için diyorum. Şimdi burada hesap oluştururken bazı arkadaşlarımız şu hataya düşüyorlar. Ya benim adımla işte Hotmail Gmail'imin adı bir olması gerekiyor. Aslında hayır. Yani mailiniz ne olursa olsun sizin YouTube'da gözükecek isminiz farklı. Yani ad soyad kısmında yazdığınız şeyler YouTube'da gözükecek. Siz mailinizi farklı bir mail adresi seçebilirsiniz ya da farklı bir isim de koyabilirsiniz. İlla kanalınıza eşleşen bir mail olmak zorunda değil. Ben kanalımın ismini I am Free diye koyuyorum. Soyadım da Free diyorum. Neden I am Free? Özgürüm anlamına geldiği için kullanıyorum. Tamamen afaki bir şey salladım. Az önce kontrol ettim. Bir iki kanal var ancak öyle bir çok fazla bir popülerliği olan kanallar değiller. 10 video, 15 videoları var, kapatmışlar.
Daha sonra buraya bir şifre belirliyorum. Buradan bize bir telefon numarası istiyor. Ben hemen bir telefon numarası yazıyorum. Daha sonrasında bizden bir kurtarma maili, doğum günü yaşımızı siz buraya sallayabilirsiniz ancak bir yere not edin. Daha sonra lazım olabilir size. Ve telefon numaranızı istiyor. Telefon numaranızı da onaylayabilir. Eğer siz yaşınız küçükse anneniz ya da babanızın telefon numarasını onaylatabilirsiniz. Daha sonra burada numarayla yararlanmak istiyor musunuz diyor. Atla diyorum. Hadi biz hemen para kazanmamız lazım buralara. Tamam.
Uf. Acil para kazanmamız lazım. Acil.
Hiç şey dememize gerek yok. Nasıl olsa her şekilde kabul edeceğiz yani. Sen bizden ne alacaksan al. Şimdi hesabımız oluşturuldu. Ne yapmamız gerekiyor? Burada hesabımızın hemen yanındaki bu küçük küçük kareciklere tıklıyoruz ve YouTube'a geliyoruz. YouTube'a geldikten sonra tekrar oturum aç diyoruz. Zaten az önce hesabımız açılı olduğu için hemen ekledi kendine. Tekrar ismimize tıklıyoruz ve kanal oluştur diyoruz. Bize soruyor ki kanalımızın ismi ne olsun? Ben de hemen yazıyorum. Kanalıma şu an bir görsel yüklemiyorum. Onu daha sonra anlatacağım. Kanalımı oluştur diyorum. Evet, kanalımızı oluşturduk. Artık bir YouTuber'sın. Burada bize nasıl video yükleyebileceğimizi, nasıl yapabileceğimizi zaten anlatan bazı metinler var. Eğer okumak istiyorsanız bunları okuyabilirsiniz. Ancak bu konuda size yardımcı olacağım. Birincisi, kapak fotoğrafı ihtiyacımız var. Profil fotoğrafı ihtiyacımız var. Bazı temel bilgileri doldurmamız gerekiyor ve hakkındaki kısmında nasıl yazılacağını öğrenmemiz gerekiyor. Neden nasıl yazılacağını öğrenmemiz gerekiyor dedim. Çünkü bizim kanalımızın yeni bir başlangıç yaptık ve bizim bulunmamız gerekiyor. Burada da bize SEO yardımcı oluyor. Evet, bazı kanallar size şunu söyleyebilir. İşte SEO'nun işte işlevi kalktı, SEO'ya ilgilenmeyin, işte önemsemeyin, sadece kapak fotoğrafına bakın gibi diyebilirler. Ancak sizi insanlar hala SEO üzerinden buluyorlar. SEO üzerinden buluyorlar ve kapak fotoğrafınıza bakıyorlar. Şimdi hemen içerik stüdyosuna bakalım. Yani kontrol panelimize bakalım. Yine sağdaki simgeye tıklıyorum ve YouTube Stüdyo'ya geliyorum. Bize hoş geldin diyor ve tanıtmaya devam ediyor. Ben de devam diyorum. Ve parlamaları kapat. Bazı şeyler de tekrardan size gelebilir. Bazen geliyorlar, bazen gelmiyorlar. Sayfayı anlatıyorlar size. Kontrol paneli altında bu alanda kanalımızın istatistiklerini göreceğiz. Videolarımızı göreceğiz. Yorumlarımızı göreceğiz. Ve aynı zamanda analizleri göreceğiz.
Yani bir videonun ne kadar izlenmiş. Şu anda burada analizler boş. Videonun tek tek analizleri gösterecek bize. İçerik altında yüklediğimiz videoları ve canlı yayınları göreceğiz. Oynatma listeleri yapacağız. Videolarımız toplu listeler. Bunlar çok önemli listeler. Yapılması gerekenler. Analiz altında şu anda hiçbir analizimiz yok. Çünkü daha yeni kuruldu. Buradan hangi sıklıklarla video yayınladıklarımızı göreceğiz. Yorumlarımız, altyazı eklemek istiyorsak videolarımızı, altyazılarımızı buradan ekliyoruz. Telif hakkı olayı yapıyorsanız direkt burada gösteriliyor. Mümkün olduğunca teliften uzak durun. Para kazanma. 1000 abone ve 4000 saat. Bunu çok kolay yöntemlerle geçebiliriz. Hatta buna para verip satın da alabiliriz. Ancak şöyle bir durum var. Eğer para verip 4000 saat 1000 aboneyi satın alırsanız mavi tik alamıyorsunuz. Evet, eskiden alınıyordu. YouTube analizlere bakmıyordu ama şimdi artık bakıyor. İşte size diyordular ki 1 saat 2 saatlik video yükleyin, biz hemen o süreyi dolduralım. Ama şimdi mavi tik olayını zorlaştırdılar ve mavi tik alamıyorsanız sizin bot kullandığınız kesin ve garanti olarak şekillenmiş oluyor. O yüzden organik olmaya bakın. Çünkü zaten para verdikten sonra bir şey değişmiyor. Para veriyorsunuz, anlık izlenmeniz artıyor, sonra düşüyor. Bu kanalınıza daha çok zarar veriyor. Çünkü bir anda izlenen kanal bir anda düştü. YouTube bu sefer sizi önerilenler listesinden çıkartıyor. Daha aşağılara gönderiyor sizi. Burada özelleştirmeler var. Markalama var ve temel bilgiler var. Şimdi biz temel bilgileri bir dahaki videomuzda dolduracağız. Az önce dedim ki e-posta adresimizin önemi yoktu. Çünkü burada zaten e-posta adresimi istediğim gibi ekleyebiliyorum. Bir dahaki videoda ne yapacağız? Bir tane profil fotoğrafı yapacağız. Bir tane banner yapacağız ve temel bilgilerimizi dolduracağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.